Az önce bir sipariş teslim ettim. Abi nota marketten gelirken şunu alır mısın rica etsem teşekkür ederim yazmış. Ben de siparişi götürürken bir markete girip aldım, götürdüm siparişi.
Her an çok şeyin farkında olamayabilirim.
Abi de şurada yukarıda bir inşaat alanında çalışıyor.
Bu şarkının bu yarısını yazarken bir layık değilim.
Orada market olmadığı için bu şekilde bir sipariş vermek zorunda kalmış.
Sevmeyi sevmek bazen insanı sevmekten iyi oldu.
Ee, git siparişi götürdüğümde bana dedi ki ya dedi kardeşim kusura bakma çok özür dilerim dedi.
Birine bir gönül verdim, o ağlayınca iş bozuldu.
Ben bunun için sipariş verdim, hakkını dedi helal et. Burada dedi market yok.
Direndim, yenildim, kaybettin her seferinde.
O yüzden dedi böyle bir şey yaptım dedi. Önemli değil abi, ne demek dedim. Bu bizim işimiz sonuçta, bu paket nerede olursa olsun biz onu getireceğiz dedim. Hiç önemli değil dedim.
Bırak beni, ben kazanayım bu kez hepimizin
Teşekkür ederim dedim. Benim dedi cebimde dedi şu kadar dedi para var, bunu dedi sana bahşiş olarak vermek istiyorum. Kabul edersen dedi sevinirim dedi. Şöyle bir yirmi lira.
Küllerimize bile garezi var zalimin.
Bu yirmi lira benim için şu an o kadar değerli bir para ki.
Yaka yaka bitiremedi adını alemin.
Neden o kadar değerli? Senin bu güzel düşüncen beni o kadar mutlu etti ki inşallah bu videoyu görürsün.
Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur alemin.
Senin bu düşüncen diğer insanlara da inşallah örnek olur abi.
Küllerimize bile garezi var zalimin.
Çok teşekkür ederim. Sizin gibi insanlar iyi ki varlar.